Merhaba arkadaşlar, bugün yepyeni videoya karşınızdayız. Bugün sizlerle Minecraft oynuyoruz. Arkadaşlar iskeleton var.
Love.
Allah, ölüyoruz.
Arkadaşlar lav göründü. Ah.
Arkadaşlar ölüyoruz.
Öl git.
Öldürdüm.
Bismillahirrahmanirrahim. Mehmet Ali.
Evet arkadaşlar, şu an madenden çıkıyorum.
Kadim madenler var bize.
Arkadaşlar ses duyarsanız özür dilerim.
Mehmet Ali.
Kardeşim bağırıyor.
Sana da.
Evimize şöyle bir girelim.
Kaçıyor.
Yukarıya çıkalım.
Çık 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 çık.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar balkonumuzda örümcek var. Öldü. Arkadaşlar araba geçti.
Burası Romanlar Mahallesi.
Bu arada ben Efe. Bir arkadaşım daha var, onun ismi de Efe. Ee, şu an işi var. on dakikaya gelir. Şuraya şöyle bir şey yaptık arkadaşlar. Şey olmasın diye arkadaşım yaptı.
Arkadaşı Efe yaptı.
Şöyle bir ağaca çıkabiliyorsak ağaca çıkacaktım ama çıkamadık.
Çıkılmıyor ağacı. Arkadaşlar bu arada ben Ece. Hepimizin, üçümüzün ismi de çok uyumlu. Ece, Efe, Efe. Olmadı. Efe, Ece.
Arkadaşlar şöyle evimin içine girmek istiyorum.
Okyan kocaman.
Şöyle sünger var gördüğünüz gibi arkadaşlar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi sandığımda şunu almak istiyorum. Ondan sonra yayım var mı? Ya yay var, ok. Okum yok arkadaşlar. Ok bulmam lazım.
Mutlu neşeli bütün güneşi üstüne.
Kamışıyor gözlerim
Arkadaşlar pis su.
Henüz. Ay.
Kurbağa yaşayabilir. <laughs> Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi burada da temiz su var. Ve arkadaşım geldi yanımda.
O kirli su değil mi?
Evet. Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar, ben Efe Zebek. Ateşim. Evden kayboldum mu?
Yok. Evim şurada. Evimiz. Evet arkadaşlar, bu videoyu e, tanıtma videosu olarak çekiyoruz.
Allah. İlk videomuz arkadaşlar.
Aynen arkadaşlar, çok heyecanlıyız. Ya e, kötü çekmişsek şey hmm, beğenme tuşuna, beğenmedim tuşuna basın. Ama videonun güzel olduğunu inanıyorum. Ve abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Unutmayın.
Beğenmeyi de unutmayın.
Sizin ikinizin birleşimi yüzünden on iki.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi şu an
Şu an Efe bir oynuyor. Görünüyor.
odam zaten orası gözüktü. Burası sandık odam arkadaşlar. İnerse bir günün inşallah. Sandıklar var işte.
Arkadaşlar henüz içinde daha fazla bir şey yok.
Aynen oynadıkça gelecek.
Yani daha yeni oldu.
Arkadaşlar bu Minecraft'ta da zaten çok şey yapmadık. İki gün önce mi ne yükledik.
Sabah niye diyor? Orada belli oluyor iki gün önce iki gün önce yüklediğiz. Gerizekalı. Arkadaşlar ezan okunduğu için sesimiz çok duyulmayabilir.
Ee, şimdi şuradan bir inelim. Atlayalım. Bir şey olmaz o kadar da. Arkadaşlar gördüğünüz gibi madene giriyoruz. Girdiğim bir madene tekrar giriyorum. Nedense. Nedenini ben de bilmiyorum. E, tablet veya telefondan alabilecek videolara yorum olarak yazabilirsiniz arkadaşlar. Şuradan inşallah bir gün çıkacak. Ay.
Allah, balta da almadım. Gittim.
Öldün mü?
Gibi yani. Şuradan nasıl çıkacağımı bir türlü bilemedim.
Biz geldik çocuklar.
Şimdi videoda.
Şuradan.
Çocukları buraya alalım. Susun. Tamam, tut ucunu.
YouTube açacağız.
Oğlum. Şşş. Ucunu.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi bir şey çıkmadı. E, madem yok biz buluruz.
Yanıyorsun.
Aa, yanıyorum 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 yanıyorum.
Ölecek.
Aa, su da yok, uzakta kaldı. Ya ben böyle işim.
Oyunu durdursaydım.
Getireyim getir.
Şurada.
Devam edelim. Gece de oluyor. Azıcık yatsak mı ki? Devam edelim. Şuradaki altınlarımızı kullanalım.
Baltayı da al. Ge- gerisine gerek yok. Hı.
Bence alalım, ne olur ne olmaz.
Tamam.
Önce şu ezan bitsin de öyle yapın.
Devam.
Ezan daha.
Ezan sesi de
Önce ilk koyu ha.
Durdurdun mu?
Aşağıdaydı.
<laughs> Geldim.
Anne.
Şöyle eşyalarımızı bir toplayalım. Aldık mı? Elmas çık. Her şeyimiz tam mı? Bakıyorum. Tam. Şöyle full set yapalım. Başka eşyamız var mı?
Hı, oraya gir. Girilmiş.
Girmeyelim bence, gene öleceğiz yoksa.
Şuradan bence çık.
<laughs> Şöyle.
Şuradan birine gir bence.
Çat.
üç yüz müydü o?
Olmaz başlamaz.
Elmaslarımızı kullanalım.
Başım ağrıyor. Başım ağrıyor.
Şöyle yukarıya çıkalım.
Örümcek gel buraya.
Onu öldürmene de gerek yok.
Öldü zaten. Şimdi bize şuradan yavaşça çıkalım.
Kürekle kaz, kürekle, kürekle.
Ne yapıyordular sen çekmediğini?
O şey oldu ya. Mahallesindeki o kadınlarla şey olmaya başladı.
Hmm.
Ne oldu biraz şey?
Rengini buldu aslında da bakma.
Şimdi söyleyeyim de
Evet arkadaşlar, şu an yukarı çıkıyoruz.
bana. Yaşlı bir hissi var diyordu.
Allah, ilk videomuz
Teyze var.
Hmm.
Orada
Güzel olacağına da inanıyoruz.
aman eski mahalleden eski çevrede varmış. Onlar falan.
Elimle kazalım, kazıyım.
dokuz tane var zaten, şimdilik yeter.
on bir oldu. Şunu da kıralım.
Ne yaptın annem? Üstüne çık.
Şöyle yukarı çıkalım.
Şuraya biraz uzansana.
Niye çıkmıyor ya?
Böyle üstüne iner misin Ecem lütfen?
Bir dakika şöyle yapalım.
Bunun içine düşüp götürsün bırak boşver. Şimdi ikimiz götüreceğiz zaten orada.
Ha, çık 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 düşmeden.
Çıktık.
İndir saçlarını hepsi havaya kalktı.
Oradan alta doğru kaz.
Ve şimdi yukarı çıkalım.
Ecem şuradan yastık al da uzansana bir tane.
Erkeklerin yapmak istediği şey.
Oo, bal kabağı var.
Tamam, oradan içeriye doğru kızsan olur.
Bal kabağı var. Alalım mı?
Saklambaç oynadık ya az önce.
Al.
Önümüze fare, ay kedi bir çıktı kapkara fare sandık, ay bizi çığlık çığlığa bir kaç.
Oo, bir tane daha var.
Boş ver ya, bir tane yeter.
Bence de bir tane yeter. Evimizde gözüküyor.
Sütün
Cama bakıyorum ya. Ama temiz olmuş değil mi?
Evet, şurada üstte lekeler kalmış.
yetmiş dört. Devam et. <laughs>
Verdin mi parasını?
Ha, oradan alta doğru kazsan olur.
Balkonumu boyattım Sultan teyze.
Ama dikkatli ol.
O bana altmış
Düşer.
Şu an ta tepedeyiz.
yetmiş dedi. Ben de yetmiş beş veririm herhalde.
Ve buradan bence suya atlayalım.
Bence de.
Yok, madene gel gelmedik
yetmiş veririm.
Sen de pek bonkörsün ha.
mi?
altmış yetmiş diyor, yetmiş beş veriyor.
Arkadaki madene mi girelim?
Şunları al.
O kömürleri kaza kaza madene inelim.
Alt, yok altmış yetmiş demedi. altmış beş yetmiş beş dedi.
Dedim mi?
Ha.
Ha.
Ben <laughs>
Sen bizimkini görüyordun.
bari yetmiş vereyim bari, değil mi?
Madene yol açıyoruz.
Biliyorsun aklıma bir şey. Bir olmuşsa.
Ama çok sordum ben. Gerçekten çok sordum.
Altı doğru kaz biraz.
Sen seni var ya hatırlamayacağım.
Hı.
O kadar çok sordum ki.
Lan bana sormadın o zaman.
Birden düşebilir ona göre.
Lan Didem biliyor. Sen de biliyorsun lan.
Efe o çapağını.
Hatta kızlar bile dedi ya beraber halı yıkayalım falan filan diye.
Ha, evet. Ondan sonra Sultan bizi iptal etmiş.
O zamandan beri soruyorum ben.
Hatta şuradaydık.
Tamam, altı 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 doğru kaz.
Yok, Rahime teyzegildeydik.
Peki ev temizlemeye kaça geliyor kadın?
Hı.
Gerçi evi de kendim temizledim ya.
Bak komşu ne yaptı benim biliyor musun? Bak camları sildirdi. Mutfak dolaplarını sildirdi. elli lira verdi.
Ben de mutfak yine.
Ve arkadaşlar şöyle aldık.
Peki o kadın benim mutfağı yapsa,
Hı. Senin mutfağında neyi var bacım? İki dolap var.
Ve arkadaşlar videomuz buradan başlatalım.
değil mi ya?
Evet arkadaşlar yine
Bir de işten çıkmayı düşünüyorum.
Başlatmadım.
karşınızdayız.
Çıkmayı düşünüyorsun. Sultan çakmak getirmedin mi bana?
Eve doğru insan atla.
Ve arkadaşlar suya atlayalım.
Ece, Sultan teyzenin çantasını getirir misin annem ayakkabılıkta?
Ay.
Onun içinde mi Sultan?
Atlayacak mı?
Evet.
Ya ne yapayım ya?
Atla işte.
Ama sen de getirmemişsin.
Tek sorun.
Almadı.
Değil mi?
Ve arkadaşlar
Ha, aldı.
Sen de vardır diye getirmedim.
Videomuz burada sona.
Ama dedim ya ben sana ben sana.
evet arkadaşlar videomuz burada sona ersin artık bence. Ee, abone olmayı, like atmayı, beğenmeyi unutmayın.
Sen ben ile like aynı.
Görüşürüz.